on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi. Orta Batı Amerika'nın o kendine has, ağır ve nemli sıcağının toprağa yapıştığı, gökyüzünün ise insanı ezen bir genişlikle ufka uzandığı sıradan bir pazartesi günüydü. Ohio eyaletinin Delaware şehri yakınlarında, Perkins Gözleme Evi'nin arazisinde, mısır tarlalarının ve golf sahalarının hemen kıyısında, modern dünyanın en garip yapılarından biri sessizce bekliyordu. Etrafındaki dünya, o yılın yazında büyük bir gürültüyle çalkalanıyordu. Radyolarda punk rock'ın ilk öfkeli çığlıkları duyuluyor, sinema salonlarında insanlar uzak bir galaksideki yıldız savaşlarını izlemek için kuyruğa giriyor ve gazeteler Elvis Presley'nin sağlığının kötüye gittiğine dair dedikodularla dolup taşıyordu. Ancak bu gürültülü dünyanın, bu kaotik insanlık halinin hemen kıyısında, metalden ve tel örgülerden örülmüş devasa bir kulak, insanlığın kopardığı tüm yaygaraya sırtını dönmüş, yukarıya, sadece yukarıya bakıyordu. O gün, insanlık tarihinin en büyük yolculuklarından birinin arifesiydi. Florida'daki Cape Canaveral'da Titan üç E roketi Voyager iki sondasını Güneş sisteminin derinliklerine, oradan da yıldızlar arası boşluğa fırlatmak için son hazırlıklarını yapıyordu. İnsanlık, kozmik okyanusa bir şişe bırakmaya hazırlanıyordu. Voyager'ın üzerindeki altın plak, dünyanın seslerini, müziklerini ve selamlarını belki de milyonlarca yıl sonra onu bulabilecek olan birilerine taşıyacaktı. Biz, tür olarak varlığımızı haykırmaya, buradayız demeye can atıyorduk. Ancak Ohio'daki o sessiz vadideki çaba, fırlatma rampalarındaki bu gösterişli vedadan çok daha farklı, çok daha içe dönük ve çok daha sabır gerektiren bir eylemdi. Burada kimse bağırmıyordu. Burada sadece dinleniyordu. Bu devasa yapı, Ohio State University Radyo Gözleme Evi'ne ait Big Ear, yani Büyük Kulak Radyo Teleskobuydu. Ancak ona teleskop demek, zihinlerde cam mercekli, gökyüzüne çevrilmiş zarif tüpler canlandıranlar için yanıltıcı olurdu. Big Ear, daha çok devasa, fütüristik bir stadyumun yıkıntılarına ya da terk edilmiş bir askeri radar üssüne benziyordu. Futbol sahası büyüklüğünde bir alana yayılmış, yerden yükselen devasa alüminyum ağlar ve çelik iskeletlerden oluşuyordu. Gecenin karanlığı çökmeye başladığında bu metal yığını, Ağustos böceklerinin sesi ve uzaktaki otoyoldan geçen kamyonların uğultusuyla baş başa kalmıştı. O gece evrende bir şeylerin değişmek üzere olduğundan habersiz, metalik bir sükunet içindeydi.
Dönemin atmosferi, SETI projesi için hem büyüleyici derecede romantik hem de kahredici derecede umutsuzdu. Bilim insanları, mühendisler ve çoğunluğu gönüllülerden oluşan o küçük ekip samanlıkta iğne aramıyorlardı. Onlar samanlığın var olmadığından bile emin olmadan sonsuz büyüklükteki bir tarlada parlayan bir toz zerresi arıyorlardı. Projenin bütçesi yok denecek kadar azdı. Devlet ödenekleri kesilmiş, NASA'nın ilgisi daha somut projelere kaymış ve Big Ear, varlığını sürdürebilmek için adeta bir hayatta kalma mücadelesi verir hale gelmişti. Gözleme evinin duvarlarında, tavanlarında ve ekipmanlarında bu bütçesizliğin izlerini görmek mümkündü. Boyalar dökülüyor, kablolar el yordamıyla onarılıyor, teknoloji ise hurdalıktan kurtarılmış parçalarla ayakta tutuluyordu. Ancak bu yoksulluğun içinde tuhaf bir asalet, adeta dini bir adanmışlık vardı. Buradaki insanlar para ya da şöhret için değil, insanlığın en eski sorusuna bir cevap bulabilme ihtimali için oradaydılar. Yalnız mıyız? Bu sorunun ağırlığı, gözleme evinin kontrol odasındaki havayı bile değiştiriyordu. Odaya girdiğinizde sizi karşılayan koku, ısınmış elektronik devrelerin, eski kağıtların ve demli kahvenin karışımıydı. İçerideki teknoloji bin dokuz yüz yetmiş yedi standartlarında bile son model sayılmazdı. Ama işlevseldi. I B M bin yüz otuz bilgisayarı odanın kalbi gibiydi. Bugünün cep telefonlarından milyonlarca kez daha zayıf olan bu makina, evrenin sırlarını çözmekle görevlendirilmişti. Bilgisayarın çıkardığı ritmik sesler, fanların uğultusu ve özellikle de verileri kağıda döken satır yazıcısının o karakteristik çat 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 sesi gecenin müziğini oluşturuyordu. Bu ses oradaki nöbetçiler için bir kalp atışıydı. Teleskobun çalıştığını, gökyüzünü taradığını ve evrenin nabzını tuttuğunu söylüyordu. Big Ear'ın çalışma prensibi sabır üzerine kuruluydu. Teleskop hareket etmiyordu. O, dünyanın dönüşünü kullanarak gökyüzünü tarıyordu. Gezegenimiz kendi ekseni etrafında dönerken, teleskobun devasa kulakları uzayın ince bir şeridini, bir deniz fenerinin ışığının karanlıkta gezindiği gibi değil, tam tersine karanlığın ışığın önünden geçmesi gibi tarıyordu. Bu pasif ve zarif yöntem, evrenin bize gelmesini beklemek demekti. Her gün gökyüzünün biraz daha farklı bir dilimi dinleniyor, her gün aynı kozmik statik gürültü kaydediliyordu.
Monotonluk bu işin en büyük düşmanıydı. Bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz o heyecanlı anlar, yanıp sönen kırmızı ışıklar, aniden beliren uzaylı sesleri gerçekliğin yanına bile yaklaşamıyordu. Gerçek SETI çalışması sonsuz bir bekleyiş ve veri yığınları arasında boğulmaktı. Gönüllüler ve araştırmacılar için günler birbirinin kopyası gibi geçiyordu. Bilgisayar çıktıları metrelerce uzanıyor, üzerlerindeki rakamlar ve harfler anlamsız birer desen gibi akıp gidiyordu. Çoğu zaman kaydedilen tek şey evrenin arka plan gürültüsüydü. Yıldızların doğuşu ve ölümünden arta kalan kozmik bir hışırtı. Bazen bir uçak geçerdi, bazen bir askeri radarın paraziti araya girer, bazen de güneşin beklenmedik aktivitesi grafikleri bozardı. Ama hepsi bu kadardı. Yıllar süren dinlemeler boyunca zeka diyebileceğimiz tek bir fısıltı bile duyulmamıştı. Bu sessizlik bazen insanı delirtecek kadar yoğun olabiliyordu. Kozmik okyanus o kadar büyüktü ki, biz o kadar küçüktük ki, bir başkasının sesini duymayı ummak, Pasifik Okyanusu'nun ortasında bir salda sürüklenirken, karşı kıyıdan birinin size adınızı fısıldamasını beklemeye benziyordu. Bilim insanları Drake denkleminin iyimser rakamlarına tutunuyorlardı. Ama pratik realite boş ve soğuk bir sessizlikten ibaretti. Her sabah önceki gecenin verileri kontrol edilir, her sabah aynı sonuçla karşılaşılırdı. Hiçbir şey. Bu, hiçbir şey sadece verisizlik değildi. Bu, evrenin bize karşı kayıtsızlığının somut bir kanıtıydı. on beş Ağustos gecesi de farklı başlamamıştı. Güneş batarken metal konstrüksiyonun gölgesi uzayıp mısır tarlalarının üzerine düşmüştü. Havadaki nem metal yüzeylerde ince bir tabaka oluşturuyor, gece kuşları avlanmaya çıkıyordu. Kontrol odasındaki operatörler ve gönüllüler rutin kontrollerini yapmış ve manyetik bantları değiştirmiş, sistemin stabil olduğundan emin olmuşlardı. Teleskop, Yay takım yıldızı, Sagittarius yönüne bakıyordu. Bu bölge, galaksimizin merkezi yönünde olduğu için yıldız yoğunluğunun en fazla olduğu, dolayısıyla potansiyel yaşam barındırma ihtimalinin istatistiksel olarak en yüksek olduğu alanlardan biriydi. Ancak aynı zamanda kozmik gürültünün de en yoğun olduğu yerdi. Milyarlarca yıldız, toz bulutları ve nebulalar radyo dalgaları spektrumunda adeta bir kakofoni yaratıyordu. Bu gürültünün içinden anlamlı bir sinyali ayırt etmek, fırtınalı bir denizde bir yunusun ıslığını duymaya çalışmak gibiydi. Big Ear o gece görevini sadakatle yapıyordu. Devasa parabolik yansıtıcıları uzaydan gelen zayıf radyo dalgalarını topluyor, odaklıyor ve alıcılara iletiyordu. Bu dalgalar milyarlarca kilometre, hatta yüzlerce ışık yılı yol kat etmiş, enerjilerini neredeyse tamamen yitirmiş fotonlardan ibaretti.
Bir kar yanağı yere düşerken çıkardığı enerjiden bile daha az bir enerjiyle teleskoba ulaşıyordu. Ancak Big Ear'ın hassas kulakları için bu yeterliydi. Sistem bu zayıf sinyalleri alıyor, güçlendiriyor, dijital verilere döküyor ve kağıda döküyordu. O dönemin teknolojisinin kısıtlılığı aslında yapılan işin kahramanlığını artırıyordu. Bugünün süper bilgisayarlarıyla saniyeler içinde yapılabilecek analizler o zamanlar günlerce süren incelemeler gerektiriyordu. Veriler canlı bir ekranda akmıyordu. Daha sonra incelenmek üzere depolanıyordu. Bu şu anlama geliyordu. Eğer o gece bir şey olduysa, o an kimse bunu fark etmeyecekti. Keşif olay anında değil, günler sonra, sessiz bir odada, bir kağıt yığınının başında gerçekleşecekti. Bu gecikmeli algı projenin doğasında vardı. Olay olur, evren konuşur, makine kaydeder ve insan çok sonra kahvesini yudumlarken ne olduğunu anlamaya çalışırdı. Bu durum gizeme tuhaf bir kadercilik katıyordu. Belki de şu anda tam da bu satırlar okunurken veya o an o odada oturulurken evrenin en büyük sırrı manyetik bantlara kazınıyordu ama kimsenin ruhu duymuyordu. Ohio'daki o gece kozmik bir bekleme odası gibiydi. Bilim insanları su deliği olarak bilinen bin dört yüz yirmi megahertz frekansına kilitlenmişlerdi. Hidrojenin, evrenin en temel elementinin frekansı. Eğer uzaylılar varsa ve fizik yasaları evrenin her yerinde aynıysa, onlar da hidrojeni bilmeliydi. Onlar da bu frekansın yıldızlar arası gürültünün en az olduğu, en temiz kanal olduğunu fark etmiş olmalıydı. Bu mantık SETI'nin temel taşıydı. Bizimle aynı matematiği, aynı fiziği ve aynı mantığı paylaşan bir zeka arayışı. Bu varsayım o gece teste tabi tutuluyordu ancak sonuçları henüz kimse bilmiyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde dünya dönmeye devam etti. Big Ear gökyüzünü süpürmeye devam etti. Kontrol odasındaki yazıcı ritmik seslerle çalışmayı sürdürdü. Dışarıda cırcır böcekleri susmadı. İnsanlık uyuyordu, Voyager fırlatılmayı bekliyordu ve evren milyarlarca yıllık sessizliğini koruyormuş gibi görünüyordu. Ancak bu, fırtına öncesi sessizlik bile değildi. Çünkü bir fırtına geleceğine dair hiçbir işaret yoktu. Sadece sonsuz, derin, kayıtsız bir boşluk hissi hakimdi.
Oysa ışık hızıyla hareket eden bir radyo dalgası, Yay takım yıldızı yönünden belki de yüzlerce yıldır yoldaydı. Güneş sistemimize girmiş, gezegenlerin arasından süzülmüş, ayın yörüngesini geçmiş ve Ohio'nun o küçük arazisine doğru son yaklaşmasını yapıyordu. İnsan gözüyle görülemeyen, kulaklarıyla duyulamayan bu dalga paketi, birazdan Big Ear'ın metal ağlarına çarpacak ve tarihin akışını en azından bir grup insan için sonsuza dek değiştirecekti. Ama o an, on beş Ağustos gecesi, her şey o kadar normal, o kadar sıradan ve o kadar sessizdi ki bu normallik neredeyse ürkütücüydü. Bu bölümde o büyük olaya giden yolun taşlarını döşerken aslında ne kadar hazırlıksız olduğumuzu ama bir o kadar da ne kadar hevesli olduğumuzu anlamak zorundayız. Big Ear projesi insanlığın en saf merakının bir ürünüydü. Karşılığında hiçbir şey vaat etmeyen, sadece bilmek isteyen bir merak. O gece bu merakın karşılığını alıp almadığı hala tartışılıyor olsa da kesin olan bir şey var. Evren o gece Ohio'da bir fısıltı bıraktı ve bu fısıltı kozmik okyanusta sürüklenen şişemizdeki mesaja verilmiş bir cevap mıydı, yoksa sadece okyanusun kendi rüzgarı mıydı? Bunu anlamak için önce o sessizliği, o bekleyişi ve o büyük kulağın soğuk metalini hissetmemiz gerekiyor. Şimdi o geceye, o sessizliğe ve o yalnızlığa adım atalım.